Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de böyle olsun dedik. Bahçe işi yapıyorum. Allah izin verirse. Bugün e, bahçe ağaçları tıraşlıyorum. Bugün de böyle olsun dedik. Tamam. Tamam. Tamam, nerede var?
Tamam.
İn aşağı.
Tamam. Al makineyi. Baba.
Arkadaşlar iyi seyirler. İyi seyirler şimdiden. Yapıyorum öyle.
Boş ver pulo.
Sadece fazla yapacağım ben, tamam mı?
Ha?
Fazla yapacağım, en yapacağım. Fazla yapacağım, en yapacağım.
Tamam.
Şimdi biraz şey yap.
Tamam baba. Yok az daha git. Biraz daha fazla. Tamam.
Şöyle bir bak, kamera ayarlı mı?
Ben bakayım. Ayarlı.
Bükebiliyorum onu geriye, yukarıya doğru.
Tamam böyle iyi.
Değil mi öyle?
İyi.
Tamam.
Baba senin kamera çalışıyor değil mi? Kameram çalışıyor.
He?
Kamera çalışıyor.
Çalışıyor ya. Göremedin mi?
E, görüyorum zaten çalışıyor mu?
Çalışıyor çalışıyor, bekle. Şunu al. Böyle.
Kamera gördüm. Hı?
Açık ol. Arkadaşlar. Bu makine <laughs> ne diyeyim size? Ağaçları tıraş ediyoruz bugün. Koronadan bunlar da tıraş olamamış ağaçlar. Korona bunları da vurmuş. Tıraş olamamışlar. Bunları tıraş ediyoruz bugün. İyi seyirler arkadaşlar. Oğlanla beraber bunu yapıyoruz bugün.
Baba ben bir sıra açmam.
Arkadaşlar arkadaşlar. Ne yapalım? Bugün de böyle olsun dedik arkadaşlar. Hep bu yalnız kesildi.
Ha? Getireyim sana da.
Varsa gibi tabii. Neyse arkadaşlar biraz daha keseyim de. İşimizi bir an evvel bitirelim. İşimizi bir an evvel bitirelim arkadaşlar. Alnımızın terini alalım ondan sonra.
Arkadaşlar işte böyle böyle tıraş ediyoruz ağaçları. Hani berber hesabı. Hani berberlerin hesabı, biz de bunları tıraş ediyoruz arkadaşlar. Ağaçları böyle tıraş ediyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Ağaçları böyle tıraş ediyoruz. Tabii bu oyunda böyle hava güzeldi. Bir yerden bir iş geldi. Yapalım dedik. Ne yapmayalım? Parasıyla değil mi? Arkadaşlar işte burayı böyle keseceğiz. Aynı bu şekil tıraş edeceğiz. Bu şekil tıraşlayacağız arkadaşlar. Bu şekil tıraş yapacağız ağaçları. Bak görüyorsunuz saçlar uzamış ağaçların. Görüyorsunuz değil mi?
Alo.
Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar şimdi de oğlan yapıyor. Az o yapıyor, az ben yapıyorum. İşte idare ediyoruz. Tıraşlıyoruz ağaçları. Ağaçları tıraşlıyoruz arkadaşlar.
Ha? Al şu makineyi.
Bu arada Red Bull'umuzu da içelim. Yorulduk.
Vay. Herkes alır. He? Orayı, orayı kaldır bu. Ben bunu gösteririm.
Fark etmez lan, ne fark eder? Fark etmez ya.
Was? Nein, ich meine, er nimmt ja auf, ne? Er sich selber. Wo jeder fast jetzt äh, präsentiert der Red Bull.
Yetmiyor öğret.
Ya süper. Devam. Weiter.
Oluyor değil mi?
Oluyor oluyor.
Hani, hani tıraş yapar gibi olmuyor.
Baba o aşağıdakileri komple al istersen. Aşağıya komple tıraşla baba. Ne oldu? Ha, hop çıkmış. Biraz mola verelim arkadaşlar.
Fazla yapıyorsun. Arkadaşlar şimdilik böyle işte. Böyle kestik bunları. Şöyle şekil bak. Şöyle tıraşladık. Gördünüz mü? Böyle dümdüz tıraşladık. Şimdi üzerinde düzelttik mi bitiyor. Bir şey kalmadı. Bu yanında yaptık bak. Gördünüz mü? Sadece üzeri kaldı. Arkadaş bugünlük bu kadar. Şimdilik size iyi seyirler. Akşama video geliyor. Hadi bak. Bugün de böyle, bugün de böyle olsun dedik ha.